Herkese merhaba. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. İkili arasındaki aşk haberleri daha ilk bölümlerde sonrası çıkmaya başlamış, ancak Bürsin ve Hande Erçel bu haberleri tiye olarak dalga geçmişlerdi. Ama bu iddialı o kadar kuvvetli ki ikilinin O Ses yılbaşı programına beraber katılması Erçel'in eski sevgilisi Murat Dalkılıç kıskançlık krizine sokmuş ve ünlü popçu program sonrası Bürsin ile ortak arkadaşlarını silmişlerdi. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar, güzel oyuncularımız artık sevgili olduklarını herkese duyurdular. Ve bizler de çok mutlu olduk onların sevgili olduklarına. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.